Yıldızların İzinde.
Ümmü Sinan. Biat etmek, hak yolunda birlikte yol almaya ahd etmektir. Tevhid yolu kimi zaman sarp kayalıklardan, kimi zaman kızgın çöllerden geçer. O yolda giderken yolda kalmaktır biat etmek. Allah'ın varlığına, birliğine ve Hazreti Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna iman etmektir. Allah'ın ve Resulünün emirlerine amenna demek, nehilerden kaçınabilmektir biat etmek. Hazreti Muhammed'in Mekke'de peygamberliğini ilan ettiğini duyan ve cahiliye zulmeti altında yaşayan insanlar, özlemini çektikleri değerler uğruna Allah Resulüne biat ediyorlardı. Hazreti Peygamber'e biat edenlerden biri de Benî Huzâa'nın Eslemoğulları koluna mensup olan ve Hazreti Peygamber'in Medine'ye hicretinden sonra Ensardan bir grup hanımla birlikte gelerek Müslüman olan Ümmü Sinan'dı. Ümmü Sinan ve beraberindekiler Allah Resulü'nün huzuruna gelerek Allah'tan başka hiçbir ilaha inanmayacaklarına ve ibadet etmeyeceklerine, Allah'a ve Resulüne itaat edeceklerine, yalan konuşmayacaklarına, içki içmeyeceklerine, zina etmeyeceklerine ve çocuklarını öldürmeyeceklerine dair söz vererek biat ettiler. Hazreti Peygamber zamanında kadınlar sosyal hayatta etkin bir rol üstleniyordu. Hazreti Peygamber döneminde yapılan savaşlarda kadınlar yaralıların tedavisi, su ve yiyecek temini gibi hizmetlerde bulunuyordu. Bir gün Ümmü Sinan Allah Resulü'nün huzuruna gelerek yaralıların tedavisiyle ilgilenmek, su taşımak ve su kırbalarını dikmek gibi görevler alabileceğini söyledi ve Hayber gazvesine katılmak için izin istedi. O da kendisine, "Seninle birlikte olacak hanımlar var. İster kabilenle, istersen bizimle birlikte savaşa katılabilirsin," dedi. Ümmü Sinan, Hazreti Peygamber ailesiyle birlikte olmayı tercih ederek, Ümmü Seleme ile beraber Hayber seferine katıldı ve savaşta yaralıların tedavisiyle ilgilendi.
Hayber gazvesinin ardından Ümmü Sinan'ın payına gümüş takılar, Yemen tarzı bir elbise, saçaklı yaygı, fedek kadifesinden kumaş, bir adet bakır tencere ve yedi dinara sattığı bir deve düştü. Ümmü Sinan aynı zamanda Hayber'in fethinden dönüş yolunda Hazreti Peygamberle Safiye binti Huyey ile evlenmesi esnasında Hazreti Safiye'nin hazırlanmasına yardım etti. Ümmü Sinan, Allah Resulü'nün sohbetlerine devam ediyor ve onunla birlikte cuma ve bayram namazlarına iştirak ediyordu. Hazreti Peygamber, veda haccına iştirak edemeyen Ümmü Sinan'a bunun sebebini sormuş, bunun karşılığında Ümmü Sinan da iki devemiz var. Biriyle eşim ve oğlum hacca gitti, diğerini ise arazimizi sulamada kullandık diye cevap vermişti. Bunun üzerine Hazreti Peygamber, Ramazan gelince umre yap. Zira Ramazan'da yapacağın bir umre, nafile haccın sevabına denktir buyurarak onu teselli etti. Ümmü Sinan'ın oğlu Sinan, henüz daha kendisi hayattayken vefat etmişti. Oğlu Sinan'ın cenazesine katılanlar kendisine sabretmesini tavsiye etmişler ve Hazreti Peygamber'in sabredenlere cenneti müjdeleyeceğini ifade etmişlerdir.
Yıldızların İzinde.